Abla merhaba. Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu? Sağ olun. Sağ olun. Abim Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
He?
Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu tabii.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Her şeyi düzgün yapan insan. Ben onu çok seviyorum.
Her şey güzel olacak arkadaş. Her şey.
E diyorlar ki 560 milyar TL aldı.
Yok öyle bir şey ya. Ona kimse.
Biz inanmıyoruz oğlum.
Hiç inancımız bile yok.
İnanmıyoruz. İnanmıyoruz.
Çıkar mı abla?
Vallahi çıksın. Türkiye düzelsin.
Her türlü çıkarsa Türkiye düzelir. Her şey de normal döner. Fakir fukara da inan ol daha da güzel yaşam yapar. Onun için diyoruz ki inşallah o çıkar.
Oğlum kiraz satamadım. Kiraz satamadım bu sene.
Ya 500 lira kiraz ya bir tane kaşı alıp alamadım yani ya.
Ya bizim mahalle zengin mahalle değil. Fakir muhit. Ama bir kiraz satamadım. 500 lira yani. Onu alacağını biber domates alıyoruz.
Emekli insan ne olur ya? 16 bin lirayla parayla nasıl geçinir ya? Ben vereceğim 20 bin lira kira. Ben bunu ne yiyeceğim, ne yiyeceğim? Ya çocuk okutuyorsam o zaman ne olacak?
Öleceksin.
Ölmekten başka çare yok.
Ha, bu memleketten ya kaçacaksın ya öleceksin.
Emekliler zaten ölmeye mahkum zaten.
Oldu.
Oldu.
İmamoğlu diyoruz.
İmamoğlu diyorum.
Teşekkürler. Ablam Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu? Ablam Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu diye soruyor.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu Hakan Fidan.
Hakan Fidan.
Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu? Abim Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Hakan Fidan ya.
Var mı neden abi? Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
Nedeni var mı? Abim Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu? Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden abi?
Ya şimdi şöyle, yani dürüst olduğuna inanıyorum. O aileden zengindir. Yani İmamoğlu inşaatları vardı yanlış değilsem. Yani ben onu desteklerim. Yani kim gelirse gelsin desteklerim. Ya hırsızlığı da kim yapmışsa, kim yaparsa tabii ki cezasını çeksin. Ama en ufak bir eleştiri de herkesi içeri alıyorlar. Bu üzücü şey yani. Yani demokrasi ülkeyi arar olduk. Hukuk, hak hukuk. İnsanlar şiddete vuruyor. Gidiyor, şikayet ediyor, salınıyor kişi. Ölmeyene kadar bir işlem yapılmıyor. Ölmesi lazım yani onu. O yüzden bunlar hepsi yaradır yani artık memlekette. Düzelmesi lazım. Kim olursa olsun, şeytan bile olsa ona oy veririm. Artık o hadde gelmişiz maalesef yani.
Teşekkür.
O kadar ki kötü. Ben teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler. Abi merhaba. Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Benim için ikisi de çok fark etmez.
Evet.
Ben hiç tercih yapmam.
Hiç kullanmıyorum ben.
Siyasete de hiç karışmam.
Teşekkür.
Siyasetin içine de girmem. Oy da kullanmam.
Sağ ol abi.
Oldu.
Teşekkürler.
Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem Başkan, hak, hukuk, adalet herkese lazım.
Evet.
Bu ülkede hak, hukuk, adalet devam ettiği sürece Ekrem İmamoğlu, ama sekteye uğradığı zaman sonuna kadar Mansur Yavaş.
O da olmazsa?
Mansur Yavaş sonuna kadar.
Özgür Özel.
O da olur.
İyi bir çıkış yakaladı mı?
Kesinlikle katılıyorum.
Sağ olsun. Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Hakan Fidan.
Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Bir saniye.
Ablam Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu? Abim Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Selahattin Demirtaş.
Demirtaş.
Evet.
Hakan Fidan.
Neden Hakan?
Kadar. Nedeni yok.
Gittiniz, niçin gittiniz?
Bir şey sormam gerekti. İzin aldım ailemden önce.
Ondan.
Evet.
Seviyoruz Hakan Fidan'ı.
Seviyorum.
İmamoğlu?
İmamoğlu hakkında bilmiyorum. Şu an iyi bir insan olsaydı cezaevinde olmazdı, böyle düşünüyorum.
Teşekkür.
Teşekkürler.
Sağ olun. Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Hiçbiri bence.
Neden hiç?
Değil. Yani ikisini de bence iyi bir konumda görmüyorum şu anda.
Evet.
Bunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Abi Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu diye soruyorsun.
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Hak, hukuk, adalet, fakir, yoksul, garibanların İstanbul'un halini görüyorsun. Herkese yardımcı oluyor. Gelmişi, geçmişi, düşünceleri, özgürlüğü. Millet isyanda, millet ekmek parası bulamıyor. Kirasını ödeyemiyor. İnşallah o iktidara geldiği zaman emekliler, asgari ücretliler hepsi faydalanacak bu konudan.
Ortalama 8-9 kişiye sordum.
Ben İmamoğlu'yum.
Evet. Neden abim?
İmamoğlu.
Hani herkes şu an 7-8.
İmamoğlu'nun çünkü çalışmalarını beğeniyorum.
Evet, ondan.
İstanbul'da fakirle, fukara herkese yardımcı oldu. Biraz da görüyoruz, düşünüyoruz. İstanbul kanal yapımı var. Adam diyor ki depreme diyor, riskli diyor. Orada biliyorsun en az 500 tane hane, köyler var. Tarımla uğraşanlar var, çiftçilik yapanlar var. Sen oraya Kanal İstanbul'u yaptığın zaman ne olacak? Hem İstanbul suyu faydalanıyor o barajdan, Sazlı Baston Barajı'ndan, Terkos Barajı'ndan millet susuz kalacak. Ona buna peşkeş çekiyorlar kardeşim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Ablam Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Vallahi Ekrem İmamoğlu.
Neden abi?
Görüyorsun içeride.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Çıkar mı abi?
Bence çıkar.
İnancınız var.
Var.
Sağ olun. Teyzem merhaba. Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu? Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Ya ben tanımıyorum.
Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu.
Nedeni var mı abi?
Nedeni belli değil mi?
Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu? Karşıma Ekrem İmamoğlu mu Hakan Fidan mı?
Sağ ol abi, sağ ol.
Ablam Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Hiç bilmiyorum.
Tanıyor muyuz?
Kime?
Ekrem İmamoğlu. Hakan Fidan.
Tanıyorum tabii. Onu pek tanımıyorum.
Bu da Dışişleri Bakanı.
Hangisi olsun sizce? Ben bilmiyorum ama Ekrem İmamoğlu olsun bari.
Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Hakan Fidan tabii ki. Öyle.
Seviyoruz diyorsun.
Duruşundan.
İmamoğlu'nun duruşu nasıl abi?
Hakan Fidan.
Abim Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Hakan Fidan.
Nedeni var mı abi?
Yok, sevdiğim için.
Teşekkür ederim. Siz ablam?
Hakan Fidan.
Var mı nedeni?
İyi bir insan.
Teşekkür ederim. Abim Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Hakan Fidan.
Var mı nedeni abi?
Nedeni yok.
Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Hakan Fidan abi.
Doğrusunu söyledi. Hakan Fidan.
Neden abi?
Hakan Fidan olduğu için <laughs> yani.
Bir de Ekrem İmamoğlu oldu.
Ya, gerek yok.
Tamam.
Hakan.
Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu? Hakan Fidan. Hakan Fidan İmamoğlu. Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu? Hakan Fidan Ekrem İmamoğlu.
Hakan Fidan abi.
Neden kardeşim?
Abi ondan daha güzel siyasi bilgisi yok abi. Sonuçta adam her şeyi yapıyor abi. Bir sürü ilişkileri var. Ondan daha iyi ilişkisi var mı onun abi? En azından adam para kaçırmıyor.
Evet.
Bu kadar abi. İyi günler abi, kolay gelsin.
Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu? Abim Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Eyvallah.
Hakan Fidan Ekrem İmamoğlu abi. Abim Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Hakan Fidan tabii.
Teşekkür ederim. Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu abi?
He?
Hakan Fidan Ekrem İmamoğlu.
Hakan Fidan ya.
Neden abi?
Adam bu daha iyi.
Teşekkür ederiz. Abim Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Hakan Ha.
Fidan. Dışişleri Bakanımız. Ekrem İmamoğlu.
Yani?
Aday olsa Cumhurbaşkanlıkta kimi gider?
Ne alakası var ya? Biri belediye başkanı, biri Dışişleri Bakanı. Onlar birbirinin dengi mi yani?
Cumhurbaşkanı adayım dedi ya.
Kim dedi?
İmamoğlu.
Demiş olabilir.
CHP'de Genel Başkanı açıklama yaptı dedi. 15 milyon oy kullanıldı.
Yani CHP'nin belediye Cumhurbaşkanı adaylığı bir belediye başkanına mı kaldı yani? CHP önce adam olsun. Adam gibi bir aday çıkarsın. Yani CHP'nin genel başkanı varken bir belediye başkanı mı aday oluyor orada?
Hakan Fidan'la İmamoğlu'nu kıyaslamanın ne alaka? Biri dış istihbarattan gelme, Dışişleri Bakanı, öbürü de dünün ilçe belediye başkanı, sonradan da il belediye başkanı ve sonra Cumhurbaşkanı'na kıyaslaması. Niye Özgür Özel değil de Kılıçdaroğlu değil de İmamoğlu?
İmamoğlu ben adayım dedi.
Der canım.
Özgür Özel de
Değil ama eşit bir kıyaslama yok canım. Alakası bir kıyaslama.
Biz kıyaslamıyoruz abim. Onlar adayı gösteriyor.
Der canım, sen de aday olabilirsin, ben de aday olabilirim. Ama bu doğru bir kıyaslama değil bu.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Teyzeciğim, Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu? Hakan Fidan, Ekrem İmamoğlu.
Hakan Fidan.
Hakan Fidan, Ekrem İmamoğlu. Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu diye soruyoruz. Yorum yok abi. Abim Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Sağ olun abi.
Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Hakan Fidan tabii her zaman. Bizim adamımız bizden.
Evet.
O kadar yani, başka bir şey yok.
Bizden derken abi?
Milliyetçi.
Evet. İmamoğlu da milliyetçi değil mi abi?
Bana göre değil baba. Ben Hakan Fidan olayım. Seviyorum sizleri. Hoşça kalın.
Sağ olun abi. Teşekkürler. Abim Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu diye soruyoruz.
Hakan Fidan tabii ki de.
Hakan Fidan.
Siz de mi Hakan Fidan?
Evet.
Neden abi?
Neden Hakan Fidan?
Daha iyi. Yani.
Daha iyi yönetiyor.
Yani.
Yönetir, daha iyi yönetir.
İmamoğlu?
Yani o da yönetiyordu da ama bazı şeyleri başaramadı.
Nasıl şeyler?
Yani şey olarak başaramadı. Neyi başaramadı? Örnek vereyim size. Çok geride kaldı. Yapmak istedikleri şeyleri yapacak kapasitesi varken yapmaya şey yapamadı. Bazı şeylerde de tabii ki altta kaldı. Altta kalması neticesinde yapamadı. Ama Hakan Fidan biraz daha oturaklı birisi. Kişilik olarak da yapacağına eminim.
Teşekkür ederim. Abim Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Abi.
Biz bir şey demeyelim abi.
İmamoğlu diyorum.
Abim Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Hakan Fidan.
Hanımefendi merhaba. Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu? Hakan Fidan, Ekrem İmamoğlu. Teşekkürler. Gençler Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. Teyzem Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Bir şey diyemiyorum ama. Allah hidayet etsin hepsini.
Abim Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Kim?
Hakan Fidan, Ekrem İmamoğlu.
Hiçbiri.
Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu? Abi merhaba, Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Siz ablam Hakan Fidan İmamoğlu.
Ben politika yapmıyorum abi.
Hakan Fidan. Hakan Fidan.
Neden Hakan?
Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Hakan Fidan tabii ki.
Sağ olun ablam. Siz abi Hakan Fidan İmamoğlu. Ablam Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Hakan Fidan tabii ki. Çünkü iyiler, Ekrem İmamoğlu'nun nesi var? Hiçbir şeysi yok. Yani görüyoruz İstanbul'un halini de. Hakan Fidan iyi, mert adam. Başarır.
Teşekkür ederim. Hakan Fidan, Ekrem İmamoğlu.
Vallahi hiç fark etmiyor.
Hakan Fidan, Ekrem İmamoğlu.
Ekrem.
Ekrem, Ekrem iki Ekrem. Hakan Fidan, Ekrem İmamoğlu. Abim Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu?
Biri birinden ben.
Hakan Fidan.
Var mı?
Hakan Fidan.
Teşekkür ederim. Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Hakan Fidan.
Neden abi?
Ya öyle, bence öyle. Evet.
İmamoğlu abi.
Fidan, Hakan Fidan. Tabii.
İstemem.
Neden abi?
Yani son olaylar var. Daha öncesinde zaten kanım da ısınmıyor. Hakan Fidan.
Hakan Fidan.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
İyi günler.
Abim Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Değişik sorular tehlikeli. Görüşürüz.
Sağ olun. Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Yani ikisi ayrı şey. Niye aynı şeydeki adamı soruyor? Mesela CHP'den CHP'yi kıyaslayalım ama ikisi bambaşka şey. Nasıl kıyaslayayım?
Bir AK Parti'nin adayı.
Kıyas yapması mümkün olmayan şeyleri kıyas yapmamı istiyorsun.
Nasıl yani?
Yani farz misal sana söyleyeyim. Diyeyim CHP'den iki adam söylersin.
Evet.
Diyelim ki Ekrem İmamoğlu mu Mansur Yavaş mı? Ona yorum yaparım. Ama sen şunu söylüyorsun. Tofaş mı Mercedes mi? Hangisi Tofaş, hangisi Mercedes?
Siz hangisi?
Kıyası mümkün olmayan şeyleri sormayın.
Aday olacaklar abi.
O milletin karar vereceği bir şey. Hayırlı günler kardeşim.